Merhaba arkadaşlar, bugün size Metin 2'de fix yemeyen bir hile adresi vereceğim. Metin2 Bob. Onun ismi arkadaşlar. Girelim. Site metin m2bob.net arkadaşlar. Buraya üye oluyorsunuz ilk önce. Sallayalım. Sallama. Şöyle yapalım. Şifremizi yazalım. E-postayı sallayabilirsiniz. Sorun olmuyor pek. Ben robot değilim diyorum. Yalnız bunda bir kötü özellik var. 24 saate doldurduğunuzda size bir link gelecek. Onu indiriyorsunuz. Lisans gibi bir şey. Ondan sonra tekrardan girebiliyorsunuz. Yani bunun tek kötü özelliği yok. Satın alabilirsiniz ama buradan. Fiyatlarını tam olarak bilmiyorum. Girince görürüz. Evet. İndir. Bir şey çıkıyor giriş yaptıktan sonra basıyoruz. Patch olarak indirebilirsiniz. İsterseniz arşiv olarak. Ben patch olarak indireceğim. Giremedik. Öbürüne girelim. Arşive indirelim. Evet. En son sürümü 8.4.3'müş. Girip bunu indirelim. Evet arkadaşlar, 5 saniye bekliyoruz. Beklemeye gerek yok, böyle direkt link verdi zaten. Bunu indiriyor arkadaşlar. İndirmesini bekleyelim. Virüs buldu yine. Arkadaşlar hile olduğu için normal virüs bulması. Yani sonuçta oyunun bir açığını kullanıyor. O açığa girerken de virüs olabiliyor. Şunu kapatalım da ondan sonra deneyelim. Tabi açılırsa. Evet, koruma açık. Korumayı kapatalım. Evet. Kapattık. Şimdi bir daha indirelim arkadaşlar. Şuradan alalım. Evet, sürdür diyelim. İndirirsin arkadaşlar. Bundan sonra zaten yapacağımız işler çok kolay. Tehlikeli dosyayı tut, korumaya devam et. Bunu da arkadaşlar masa üstüne bir klasöre atabilirsiniz veya şöyle çıkartıp atabilirsiniz. Hile diye çıkardım. Evet arkadaşlar, böyle bir yer geliyor. M2 Bob Exe'ye giriyorsunuz. Girdik. Dil Türkçe seçmiş. Metin 2 client dosyasını göster diyoruz. Araştırdan. Metin 2'yi nereye kurduysanız onu seçiyorsunuz. Metin 2 S, S ama S yapalım. Siz de kayıt olduğumuz kullanıcı adıyla şifreyi yazıyoruz ve devam butonunu tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Bizi böyle bir siteye aktarıyor arkadaşlar. Çıkalım.
Şuradan girelim. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. Reklam koymuş para kazanmak için zaten. Neyse. Girelim sitemize. İşte arkadaşlar tek kötü özelliği 24 saat olunca yine bizi böyle bir siteye yönlendirecek. Oradan reklamı geçirip buraya girdikten sonra BKD'nin bitmesi tek kötü sorun bu arkadaşlar. Bu lisans dosyası bu arada galiba. Çünkü 24 saatte bir bunu indirmeniz gerekiyor. Ama eğer isterseniz satın alabiliyorsunuz. EP'in miymiş? Bu hile olabilir mi? Bakalım. 40 günlük K'ymiş. 10 euro. Burada da diğer siteleri varmış. Metin2 Pazar. Buradan da alabiliyormuşsunuz hileyi. 40 günlükmüş bu galiba. Bu da 85, bu da 110 günlükmüş. Neyse. Buradan da kredi yükleyip buradan satın alabiliyormuşsunuz. E-Pin'le alıyor. Kredi yükleyip E-Pin'le oluyormuş galiba. Neyse. Burada yapacağımız bir işlem kalmadı. Kapatıyorum bunları arkadaşlar. Ya şurası var. Kapatmadan önce. Evet, bunu indirmemiz lazım. Masuk. Of. Soldan diyorum. Biraz geç yüklenecek. Siteden dolayı arkadaşlar. Ben bu yüklenince videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda hilemizin lisans dosyası indirildi. Bunu hilenin içine atıyorsunuz. Hile klasörünün içine veya ne koyduysanız ismini. M2 Bob Exe'yi açıyoruz ondan sonra. Tekrardan kullanıcı adımızı, şifremizi yazacağız. Tabii ben unuttum onları, ben alıp geleyim bir. M2 Bob diyorum. Giriş yaptık mı? Bakalım. Sallama neymiş? Kopyalıyorsunuz kullanıcı adınızla şifrenizi ve devama basıyoruz. Lütfen tüm alanları doldurun demiş. Claim seçmeyi unutmuşuz. Claim seçtik. Devama bastık arkadaşlar. You can, siz premium alabilirsiniz metin2bob.net'ten diyor. Tamam diyoruz. Yes diyoruz. Güncelleme gelmiş. Güncellesinler. Hem görüyor şu anda serverları listeliyor. Hangi ne server var? CH'leri falan hep listeliyor. Start Metin2 Bob dedim. Evet arkadaşlar, şu anda böyle oldu. Setup is running, please wait. Bekleyeceğiz biraz. Kuruluyormuş. Yükleniyormuş. Bekleyin diyor. Evet. Şimdi serverların listesini alacak. Geri kapanacak oyun veya liste açacak. Bekliyoruz.
Eğer olmazsa çık, bir daha gireceğim. Çıktım. Tekrardan girdi. Evet, şu anda oldu. Şu ayarlar ikonuna basıyorsunuz. Username'i soruyor. Oyundaki kullanıcı adınız. Tabii şu anda ben doğru mu giriyorum? Yanlış. Size verdiğim hesaba gireceğim. Akdeniz CH soruyor. 2. Bu slot arkadaşlar bakın ilk baştaki 0. Onun sağındaki 1, solundaki 3, en arkadaki 2 oluyormuş. Biz bunu 0 yapacağız. Şu soru işaretine basıp da öğrenebilirsiniz nasıl olduğunu, fotoğraf olarak gösteriyor. Ayarları kaydet diyoruz ve şu ikona basıyoruz. Başlatma ikonuna. Giriş yapılmış, bekliyoruz. Ben de hata olabilir. Pek 90'da hata var. Çünkü ben daha önceden PvP server kurmuştum. Bunu onun üstüne Metin 2'yi kuruyorum. Bakalım. Pek'te yazıyorsa hata olması lazım. Bekliyoruz. Otomatik olarak giriş yaptı hesabımıza şu anda. Slotumuz karakterimizi seçti. Şu anda Metin 2'nin yükleme ekranına geldik. Arkadaşlar şu anda yükleniyor. Evet. Hemen aşağıya Metin 2 şeylerimiz geldi. Bunun sebebi ise Dream Hack'ten, Yo Dream demişim. Ne? Dream Fancy Hack'ten dolayı. Şimdi arkadaşlar bu size gelmez. Çünkü ben başka bir hile daha olduğu için onu da açtı oraya. Benim burada işte arkadaşlar şurada Metin 2 şeyine tıkladığınızda exe'ye böyle bir menü açılacak. Şuraya basıyorsunuz. Burada arkadaşlar hızlı koşma gibi şeyler aktif edebilirsiniz. Hızlı koşma aktif ettim şu anda. Mobları çekme yapalım. Saldırı. Yeni bir şey gelmiş. Çekme gücümü açıyorum. Bekliyoruz biraz bakalım. Yakındakileri mi çekiyor acaba şu? Şu hileden dolayı da olabilir sorun. Ben şu bir hileyi sileyim arkadaşlar. Galiba bundan dolayı çalışmıyor şu anda. Şunlar çalışıyor mu peki? Bu da level botunu açıyor arkadaşlar. Level botu evet şu anda çalışıyor. Level botu ile alakalıymış. Arkadaşlar burada level bot, fish bot gibi şeyler var. Bak balık tutma botu. Level bot. Saldırı ayarlarından şunları açabiliyorsunuz. Güvenlik pot olsun, yang falan yazmış. Şehirde başla, burada başla. Toplama, yerdekileri toplama arkadaşlar. Evet, bakalım bayağı yerleri. Bir sürü botu var bunların. Çoğu paralı. Şu ilk iki bedava arkadaşlar. Fish bot bir de level bot. Yakındaki metinlere saldır, bosslara saldır, CH'leri kas. F9 ile şey yapıyormuşuz. Mob mu çekiyor acaba bilmiyorum bunu. İtemleri sırala, becerileri al, envanteri yer al. Tüm itemlerinizi yer alacak arkadaşlar şuradaki. Da basalım mı da ona? Basalım mı? Basalım gitsin.
Gördüğünüz gibi hepsini yere attı. Hile kendi topluyor, toplama açık olduğu için. Antivan. Burada bir sürü ayarlar var. Konum ayarları, market ayarları, sohbet ayarları, otostat ayarları. Hepsi sorunsuz çalışmaktadır arkadaşlar. Bu fixlenmeyen bir hiledir. Her zaman günceller kendini. İsterseniz parayla alabilirsiniz, isterseniz bedavaya alabilirsiniz. Tek sorun arkadaşlar, 24 saat dolduktan sonra bakın oyundan falan atmıyor. Dünkü gibi. Şunu güncelliyorsunuz. Zaten size linkini veriyor. Onu indiriyorsunuz. Tekrardan buraya atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Eğer yapamayan olursa aşağı yorumlara yazsın. Ha bu sorunlar niye böyle? Benim tekimde sorun var demiştim zaten. Yapamayan olursa arkadaşlar aşağı yazsın. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Gerekirse bilgisayarına falan bağlanıp yapmaya çalışırım. Sadece arkadaşlar sizden istediğim tek şey var. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz arkadaşlar beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar.